Merhaba, ben kadın hastalıkları doğum ve tüp bebek uzmanı Doktor Fethiye Ersan. Bugün sizlere tüp bebek tedavisinde yumurtaların uyarılması, ovulasyon indüksiyonundan bahsetmek istiyorum. Ovulasyon indüksiyonu dediğimiz tedavi, adetin ikinci ya da üçüncü günü başlayıp on beş on sekiz günde tüp bebek tedavisini tamamlattıran ve aşağı yukarı on gün süren bir ilaç tedavisi programı. Bu kısa antagonist programda on gün sürer. Bir başka program, uzun program, uzun protokol dediğimiz bir önceki adetten başlayıp önce doğum kontrol hapıyla yumurtalıkların bütün fonksiyonları dinlendirilip hazırlanıp daha sonra analog dediğimiz ilaçlar devreye girer. Bu da doğum kontrol hapının aşağı yukarı on sekiz yirmi birinci günü başlanır ve daha sonra adet görünce yumurtalıkların uyarılması tedavisine o zaman başlanır. Yani uzun bir süre, aşağı yukarı bir buçuk aylık bir süreçtir. Uzun program, kısa program genelde kullanılan programlar. Bunun dışında ultra kısa, ultra long, mini tüp bebek, natural siklus denilen tedavi programları da vardır. Bizim en çok kullandığımız antagonist program dediğimiz kısa program on günlük, aşağı yukarı ortalama on günlük yapılan ilaç pro- programı. Bunlarda kullanılan ilaçlar adetin ikinci ya da üçüncü günü başlanır. Tabii ki öncelikle ultrasonografi ile yumurtalıkların değerlendirilmesi, foliküllerin sayısı, folikül kaç tane, antral foliküller değerlendirilir. E iki, F S H, L H ve progesterona bakılır. Bazal hormonlar ve bazal ultrasonografi yapılmış olur. Buna göre kullanacağımız ilaçlar hastanın, yani anne adayının yaşına, daha önce yapılan tüp bebek tedavilerine, daha önce yapılan tüp bebek tedavilerindeki toplanan yumurta sayısı, daha önceki tedavideki cevabı göz önünde bulundurularak ve A M H değeri de göz önünde bulundurularak ilaç dozu ayarlanır. Bu sadece tek F S H rekombinantlar şeklinde verilebileceği gibi rekombinant ya da F S H hormonu diyeyim. Bunlar verilebileceği gibi kombine olarak da planlanabilir ya da bir hapla beraber H M G, human menopozal gonadotropin dediğimiz kombinasyonlarda yapılabilir. Bunlar tamamen tecrübeyle, Hastaların, anne adaylarının yaşı ve daha önceki tedavilerinin durumuna göre planlanması gerekiyor. Yumurtanın kaliteli olabilmesi için, yumurtaların sayısının yeterli olabilmesi için tabii annenin öncelikle yaşının otuz beşin altında olması bizi mutlu ediyor. Daha iyi cevap alıyoruz, sonucu olumlu etkiliyor. Yaş ilerledikçe kullanacağımız ilaçlar, ilaçların cinsi, kombinasyonu, ilaçların dozu tamamen değişiyor. Onun için genç yaşta otuz yaşın altında tek bir ilaçla uyarım yapılabilecekken otuz yaşın üzerinde, otuz beş yaşın üzerinde kombinasyonlar değişir. Yani tek ilaçlı değil, artık iki, iki ilaçla F S H'ya L H kombinasyonu da yapmak gerekiyor. Çünkü artık yumurtalıklar zor cevap veriyor. Yumurtanın kalitesini, yumurtalığın ve endometriyumun sağlıklı gelişmesini sağlamak için ilaç kombinasyonu yapmak, F S H'ya L H kombinasyonunu eklemek doğru oluyor. Evet, şuradan e, izah edeceğim. Ben ultrasonografide folikülleri gördük, ilaçları başladık. Adetin ikinci ya da üçüncü günü. Eğer iğneyle tedaviye başlayacaksak genelde iki ya da üçüncü günü göbekten üç parmak aşağıda sağa ve sola cilt altına iğneler yapılarak her gün düzenli olarak bu iğnelerin yapılması gerekir. Aşağı yukarı üç dört gün sonra bir tekrar ultrason kontrolünü yaparız. Vajinal ultrasonografi ile yapmak doğru olur. Bazen vajinismus hastalarında pelvik ultrason da yapmamız gerekebilir. O zaman iyice idrara sıkıştırıp karından ultrasonografiyi yapmak ve foliküllerin ölçümünü aldıktan sonra evet gelişiyorsa o zaman aşağı yukarı on iki on üç milimetre hatta on dört on beş milimetreye kadar çapları olduysa o zaman ne yapmak gerekiyor? Bunlar erken ovüle olmasın, erken çatlamamasın, çatlamaması için e, Cetrotide dediğimiz e, yavaşlatan, çatlamasına engel olacak olan ilaçlarımızdan, antagonistlerden başlıyoruz. Bu ilaçlar frene basmak gibi bir işlem e, görüyor, işlev görüyor. Yani o foliküllerin hızlanmasına engel oluyor. Geriden gelen küçük foliküllerin de yanına yetişmesini sağlıyor. Biz daha çok yumurta elde edelim, daha kaliteli ve olgun yumurtalar elde edebilmek için büyümüş olan, erken büyüyecek olan folikülleri yavaşlatmış oluyoruz. Evet, aşağı yukarı dördüncü, beşinci, altıncı günler Cetrotide'ı başlıyoruz. Yani antagonisti. Burada foliküllerin görüntüsünü yine ultrasonografi ile takip ediyoruz. Ultrasonografide artık on yedi, on sekiz, on dokuz milimetre olduysa foliküllerin büyüklükleri, tabii ki bu arada iğneleri her gün yapıyoruz.
F S H ve kombine ettiysek H M G dediğimiz ilaçlar, Gonal-F, Merional, Menopur, bunlar farklı farklı firmaların farklı isimleriyle kombinasyonlar ya da tek tek aşağı yukarı sekizinci dokuzuncu güne kadar gelmiş oluyoruz. İlaçları kullanıp ultrasonografide de çapları uygun büyüklüğe geldiyse foliküller artık çatlatma iğnesi yapılması gerekiyor. Tabii bu arada başladığımız antagonisti setrotide'ı da devam ediyoruz. Bunlara ara vermeden geliyoruz. Bazen hastalar elinde az sayıda ilacını alıp üç günlük ilaç alıyor. Ondan sonra ilaç bitti deyip devam etmiyor. Ne oluyor o zaman? Yumurtalar tekrar küçülüyor. Folikülleri yeterince uyarmaya devam etmezsek o ilaçlarla foliküller, yumurtalar küçülür ve tekrar sil baştan yeniden o folikülleri uyarmak için ilaç kullanılması gerekir ki sağlıklı bir tedavi olmaz. Baştan başladığımız dozu doğru vermek ve o dozla devam etmek doğru olacaktır. Eğer hipogonadotropik hipogonadizm dediğimiz hipofizden yeterli hormon salgılanmıyorsa o zaman yüksek dozda başlayıp düşürmek mi, düşük dozda başlayıp giderek artırmak mı daha doğru olur? Bu tartışmalı. Ama genelde düşük dozda başlayıp giderek artırmak daha doğru olur diye düşünüyorum. Evet, bu tedaviyle on yedi on sekiz milimetreye ulaşan folikülleri gördüğümüzde iki üç folikül büyümüşse diğer foliküller de yanında tabii ki on beş on altı on dört milimetre çaplarında olacaktır. Bu çatlatma iğnesinin zamanı gelmiş demektir. Çatlatma iğnesi dediğimiz ovitrel olabilir ya da analog olabilir, gonapeptil olabilir, dekapeptil olabilir. Bunlar hastanın yaşına, polikistik over olup olmamasına göre, folikül sayısına göre değerlendirilir ve karar verilir. Ve toplama saatine e, karar verilir. Çatlatma iğnesinden aşağı yukarı folikül sayısı fazlaysa, polikistik overse otuz beş buçuk saat, otuz altıncı saatte toplama işlemi yapılır. Folikül sayısı yani yumurta sayısı az ise o zaman daha erken yumurtaları toplamak, yani çatlamadan, atılmadan toplamayı arzu ederiz. Yani bir tane, iki tane yumurtası varsa otuz dördüncü saatte de toplayabiliriz. Bunun kendiliğinden atılmasına fırsat vermeden yumurtaları almak gerekir. O zaman çatlatma iğnesini verdikten sonra otuz dört, otuz beş, otuz altıncı saatler diyelim toplama işlemi yapılır. Bu yumurta geliştirme döneminde kullanılacak olan diğer vitaminlere de devam edilir bu arada.
E, vitaminler folik asittir özellikle ve omega üçtür. E, yumurta sayısı azsa koenzim Q on takviyesi, biyosteron takviyesine devam edilir. Sadece ekopirin, aspirin gibi kan sulandırıcı, oksapar, kleksan ya da hibor gibi kan sulandırıcıları kesinlikle bu dönemde kullanmamak gerekiyor. Çünkü toplama işlemi iğneli bir işlem, işlem sırasında kanamaya neden olunabilir. Evet, yumurtaların uyarılması ve geliştirilmesi, takibi bu, bu şekilde olur. Tabii ki temennimiz sağlıklı, kaliteli, güzel, olgun yumurtaları çok sayıda yakalamak ve güzel embriyoların oluşmasını sağlamak.